Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda bit pazarından bu şekilde kırtasiye alışverişi yapmıştım ve bu ürünleri almıştım. Şimdi bu videoda bu ürünlerle bir çizim yapacağım. Ama bu çizim birazcık challenge gibi olacak. Yani kendime meydan okuyacağım. Çünkü bu ürünlerle çizim yapılabilir mi, yapılamaz mı bilmiyorum. Hatta ürünlerin uçları yazıyor mu, mürekkepleri var mı bu bile belli değil. Bakalım nasıl bir çizim olacak, ürünler güzel mi kötü mü görmüş olacağız. Ve zaten bu kadar çocuksu ve basit ürünlerle nasıl bir çizim yapılabilir ben de bilmiyorum. Dediğim gibi kendime meydan okumuş olacağım. Bakalım üstesinden gelebilecek miyim ve başarılı olacak mı? Şimdi bu ürünlerle çizim yapmaya geçebiliriz. Bu ürünler için çok fazla zorlayıcı bir çizim yapmak istemiyorum. Bu yüzden hem kendi tarzımda hem de tatlı olabilecek bir çizim yapacağım. Bir cupcake yapıp üzerine tavşan yerleştireceğim. Hem beni yansıtan bir çizim olacak hem de ürünleri kullanabileceğimiz basit bir çizim olacak. Şu an eskizini oluşturuyorum bu çizimin. Pazardan kurşun kalem almadığım için kendi kurşun kalemimi kullanıyorum. Eskiz oluşturduktan sonra en çok merak ettiğim kalemle dış hatlarını belirleyeceğim ve birazcık bunu artline gibi kullanacağım. Bu kalemi 2 liraya almıştım ve beni heyecanlandırmıştı. Bakalım nasılmış. Aslında kalem güzel bir mürekkep veriyor ama bazı yerlerde yazmamaya başlıyor. Hatta bir süre sonra hiç yazmamaya başladı. Maalesef kalem beni yarı yolda bıraktı. Başka bir kağıda denediğim halde yazmadı. Asla yazmıyor. İçinde mürekkep olduğu halde uç kısmında mürekkep gelmiyor. Ben de çizimin siyah aşamasına bu kalemin siyah tarafıyla devam edeceğim. Bakalım bu kalem nasıl? Bu kalemin mürekkebinde hiçbir sıkıntı yok. Hatta ucu çok yumuşak. Tükenmez kalem olduğu için çok güzel çizim yapıyor. Bir liner kalem olarak kullanılabilir diye düşünüyorum. Ben de şu an zaten liner kalem amacıyla kullanıyorum. Siyah renkle yapmam gereken yerler bittikten sonra kalemin pembe tarafını kullanacağım. Ve cupcake'in kremasında birazcık böyle çizgiler ekleyeceğim. Efekt yapmak istiyorum. O yüzden bu kalemin pembe tonunu kullanıyorum. Şimdi çizimin geri kalanında birazcık kuru boya kullanmak istiyorum. İki kuru boyadan da mor ve pembe tonlarını alacağım. Çünkü cupcake'in kremasını morlu pembeli yapmak istiyorum. Bakalım kuru boyalar beni zorlayacak mı? İlk izlenim olarak iki kuru boyanın da pigmenti gerçekten çok az ve beni çok zorladılar. Çok bastırmak gerekiyor. Ama sorun etmiyorum çünkü keçeli kalemle üzerlerinden geçeceğim. Yani kuru boya aslında bana astar olacak. İlk etapta kuru boyayla bir ton oluşturmuş olacağım. Bu yüzden hiç sorun etmeden devam ediyorum.
Kuru boyayla tüm işlemleri yaptım. Artık kuru boyayla bir işim kalmadı. Bu kalemi de çok sevdiğim için pembe tarafıyla kuru boyanın üzerinden de bu şekilde çizgiler ekleyeceğim. Keçeli kaleme geçmeden önce güzel bir görüntü olsun istiyorum. Ve artık keçeli kalemlere geçiyorum. Aslında çizimi ön plana çıkaracak şeyler bunlar olacak. Maalesef ki diğer ürünler kötü olduğu için bu ürünlerle çizimi kurtarmaya çalışacağım. Ve tüm detayları bu ürünlerle vereceğim. Ve tabii ki almış olduğum bu minik keçeli kalemi de unutmayalım. Küçük bir kısımda bu kalemi de kullanacağım. Ve keçeli kalemlerle renklendirmeye devam ediyorum. Ama keçeli kalemlerde hiçbir sıkıntı yok. Hepsinin mürekkebi sağlam ve güzel yazıyorlar. Bu yüzden ben de mor, kırmızı her rengi kullanarak renklendiriyorum çizimimi. Krema için mor, pembe ve kırmızı renklerini karıştırmaya çalışıyorum birazcık olduğu kadar. Ve tavşan için de griyi kullanacağım. Tavşanın burnunu, kulaklarını falan da pembe yapmayı düşünüyorum. Renklendirme aşamam bittiği için çizim biraz daha güzel dursun diye keçeli kalemin siyah rengiyle küçük tonlamalar yapacağım. Bazı yerlerde siyah kullanacağım. Kesişen noktalara siyah ekleyeceğim ki birazcık ön plana çıksın çizim. Ve daha sonra sanki çizimin her şeyi harika olmuş da bir gölgelendirmesi eksikmiş gibi gri ile gölgelendirme yapıyorum. Ve siyah renkte geri kalan son dokunuşları yapıyorum. Yani siyah renkle de birazcık gölgelendirme yapıyorum aslında. Ve daha sonra benim en çok merak ettiğim bu mor simli kalemi kullanacağım.
Bence bu şekilde çizimin krema kısmında mor simli ışıltılı görüntü çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Daha güzel bir çizimde, daha gerçekçi bir çizimde ufak dokunuşları bu kalemle eklemek bayağı güzel olacak bence. Daha sonraki çizimlerimde de bu kalemi kullanacağım. Ve çizimim bu şekilde oldu. Bu kalemlerle yapılabilecek en iyi çalışmayı yaptığımı düşünüyorum. Çizimi beğenip beğenmediğimi bilmiyorum. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Kullandığım ürünlerden bu kalem beni yarı yolda bıraktı ve daha sonra kullanamayacağım maalesef. Yazmıyor asla. Ama bu kalemi çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Daha sonraki çizimlerimde de kullanırım. Liner gibi gayet güzel, tükenmez kalem olarak kullanabileceğimi düşünüyorum. Daha sonra bu simli kalemleri de böyle küçük ışıltılar eklemek için ufak yerlerde kullanırım ve yazı yazarım. Hatta burada da küçük ışıltılar çok güzel durdu bence. Bu kuru boyalar ise hepimizin beklediği gibi çıktı. Yani bence hepimiz biliyorduk bu kuru boyalardan mükemmel sonuçlar çıkmayacağını. Tam bir çocuk kuru boyası. Ne pigmentleri var ne renkleri var. Ya gerçekten kötüler ama kutuları o kadar tatlı ki saklayacağım bunları. Bu keçeli kalemler olmasaydı çizimi yapamazdım diye düşünüyorum. Bugünlük benim kurtarıcım oldular. Aslında içinde 12 renk olması gerekiyor ama 10 renk var. Saydım ve fark ettim zaten kutunun yarısı boş. Ama yine de bu kalemi 5 liraya aldığım için 10 renk de olsa gayet güzel. Sonra bu minnoş kalem ise yani güzel, normal bildiğimiz bir keçeli kalem. Mürekkebi de var. Kullanırım diye düşünüyorum. Ve benim aldığım ürünler bu şekildeydi. Bazılarını hiç kullanmayacağım, bazılarını da kullanabileceğim. Yine de güzel bir alışveriş olduğunu düşünüyorum. Çizimin nasıl olduğu hakkında bir fikrim yok. Dediğim gibi sizden yorum bekliyorum bu konu hakkında. Bence yapılabilecek en iyi çizimi yaptığımı düşünüyorum. Bugün benim videom bu kadardı. Kendime meydan okumuş oldum bu kalemleri kullanarak. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.